Herkesin kaçtığı, herkesin demeyelim de Bursaspor'un adını kullanarak Bursa'da isim yapan, Bursa'da bir mevkilere gelen ama siyasi ama ticari olanlarda kendini Bursaspor'un sayesinde gelen kişilerin terk ettiği yahut da uzaktan seyrettiği bir anda böyle bir günde yanında olmasıyla kendilerinin büyüklüğüne ya yaptıkları bu davranışla da kendilerine hepinizin huzurunda teşekkür ederim.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Alinur Aktaş Beyefendi'nin talimatlarıyla şehrimizin göz bebeği Bursaspor'umuzun göğüs sponsorluğunu sezon sonuna kadar almış bulunmaktayız. Kulübümüze hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Şehrimize inşallah güzel günler getirmesini temenni ediyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın, kulüp başkanımızın bu doğrultuda yapmış olduğu çalışmalarla alakalı kendilerine teşekkürlerimi iletiyorum. İnşallah hayırlı bir sezon olur. Sakatlıksız, başarılı bir sezon olur. Geçtiğimiz hafta gururlandığımız gibi bu hafta da Nazilli maçıyla beraber aynı şekliyle süreci devam ettirmek istiyoruz inşallah. Başkanıma, yönetim kadrosuna, oyuncularımıza başarılar diliyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatlarıyla biz Bursaspor'umuzun, göz bebeğimizin yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Allah hayırlı mübarek etsin inşallah.